Oylamanın neticesi ne olursa olsun, gönlümüzde kazanan ve başarıya ulaşan kesinlikle İstanbul olmuştur. Fakat yine de İstanbul'un resmi olarak neden seçilmediği ve tercih edilmediği hakkında da iyi düşünmek ve kafa yormak lazımdır. Japonya ikinci defa sunulan imkanın hiç olimpiyat düzenlenmemiş olan Türkiye'den niçin esirgendiği, hangi saiklerin İstanbul'un seçilmeyişinde etkili ve belirleyici olduğu kapsamlı şekilde analiz edilmelidir. Olimpiyatlar Batı ülkeleri için değişmez bir hak ve kimsenin ortak olamayacağı baki nitelikli bir ödül müdür? Madem başta Türkiye olmak üzere Müslüman ülkelere olimpiyat düzenleme şansı verilmeyecektir, o halde bunca tantanaya, bunca mücadeleye, bunca hazırlığa ne gerek vardır? Galibi baştan belli olan bu oylamaya, skoru başta ortada olan bir müsabakaya lüzum var mıdır? Olimpiyat Komitesi'nin kriterleri, yazılı olmayan kuralları nelerdir ki İstanbul buna uymamış, uyamamıştır? Türkiye'nin başını öne eğmeye, milletimizi hayal kırıklığına uğratmaya, niyet ve zihniyetleri aşağı yukarı belli olan Olimpiyat Komitesi'nin hiçbir hakkı olmayacaktır.